Buraya bakın buraya. Alın size görev. Jüpiter dolaylarına gidin, şöyle bir bakın bakalım etrafa. Tamam.
Ay! Ay! Bak bu merkez bizi hayrına yollamaz demiştim. Al işte fırtınanın içine yollamışlar, eğlenelim.
Jüpiter'de bugün şiddetli kara delik fırtınası var. Niye dışarı çıktınız diyor abi.
Ne kara delik fırtınası mı? Ah merkez, yaktım çıranı. Ee?
Aa, aa, abi bunlar ne?
Ay! Anay, oğlum vallahi bizim hayatımız şu anda kaydı yıldız gibi. Ben sana diyeyim.
Abi, abi ben çok korkuyorum. Bunlar kim?
E, tanıştırayım Feza. Bu iskelet can, bu kuru kafanas, bu da kemik suyuna çorba. Ne bileyim oğlum kim bunlar? Bizden önce kara deliğe düşenler herhalde.
Ya biz de mi böyle olacağız abi?
E, vallahi ben şahsen kendim olarak en azından şu ortadakinden daha yakışıklı bir iskelet olacağımı düşünüyorum Fezacığım.
Ya iskelet demesen abi ya. İçim ürperiyor ya.
Bak hep o merkezin yüzünden. Şimdi de koruyabilecek misin bakalım merkezini he?
Benim merkezim değil abi. Hepimizin merkezi.
Öf öf. Hala geçmedi bu canımın sıkıntısı. Gel yürüyelim bari biraz Feza. Belki açılırız. Hadi. İ, ana, hi, ana.
Aa,
Ay, ay, ay.
bu kim abi?
Oğlum ben kara deliğin nüfus memuru muyum? Niye herkesi bana soruyorsun? Amca sen kimsin amca?
Ben yıllar önce Ay'a ilk ayak basan astronotum.
Ana, Neil Armstrong mu yani? Ama hiç benzetemedim ben sizi.
Ay'a ondan önce ben ayak bastım ama tam basarken merkez bana Jüpiter'e bir bak dedi. Kara delik beni yutunca Ay'a ilk ayak basan kişi olma şanım da gitti.
Bak Feza gördün mü? Merkez dediğin gıcık şey amcayı da kara deliğe postalamışlar, gördün mü?
Bak amcam bak. O günden beri kara delikte misin sen?
Evet, alıştım artık ama.
Ya amca şimdi biz buradan kurtulamayacak mıyız? Onu mu diyorsun?
<laughs> Vallahi ben hiç kurtulmaya çalışmadım ki. Çok güzel burası, çok güzel.
Anam bu amca kafayı yemiş Fezacan. Gel biz biraz daha yürüyelim.
Gençler, akşama yemeğe gelin ha. Çorba yaparım size sıcak sıcak.
He iyi iyi geliriz geliriz he. Yürü lan deli bu deli deli. He. He. İyi. Anam. A, ana bak Feza oğlum bak. Elvis ölmemiş.
Biliyordum zaten abi. Biliyordum. Kral ölmemiş abi.
<laughs> Hadi devam. Dur Feza sen sormadan ben söyleyeyim. Bu da İskeletcan'ın karısı İskelet Nur.
Aman abi ya.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz burada?
Aman ben bu sabah türkü söylüyordum İskelet abi. Mekiği de Arap sabunuyla silmiştim. E, ardından sonra...
Abi abi çok önceden başladın ya. Ee, şey efendim, kara delik bizi yuttu kemik abi. Yani biz nasıl çıkacağız buradan?
Buraya bir giren bir daha çıkamaz.
Anne! <laughs> Koş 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 la koş!
Abi, abi çok korkuyorum ben.
Ulan hep senin yüzünden oldu bu, hep senin yüzünden. <laughs> Anam! Anam koş koş koş!
Anne! Anne!
Ha? Ha?
Ana! Abi, abi Luna Park burası.
Nasıl ya? He?
Hı?
He? Alo, alo.
Bugün Jüpiter'de Luna Park vardı. Eğlendiniz mi bari? Geçti mi canınızın sıkıntısı? Tamam.
Ana! <laughs> Ya merkez ya. Ya ben seni çok yanlış tanımışım ya. Gel bir öpeyim seni merkez.
Öf, tamam be tamam. Yalama merkezi tamam.
Gördün mü abi? Merkez bizi sever, iyiliğimizi düşünür demiştim. Merkez hiç bizi kara deliğe yollar mı? Bak Luna Park'a yollamış.
Tamam Feza, anladık. Bana merkezi koruma.
Abi pamuk şeker alalım mı?
Alalım. Sonra da dönme dolaba da binelim mi?
Binelim abi, binelim, binelim.
<laughs> Yuppi!
<laughs> Ee.
Yuppi! <laughs>